Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Toca Boca World'de bir tane video çekeceğiz. İyi seyirler. Of, of ben çok acıktım ya. Bir şeyler yemeye gidiyorum. Sen de gelir misin kardeşim? Olur, geliyorum. Oturalım. Ya ama ora benim yerim. Kalk. Ya bana ne? İlk önce ben oturdum. Otursaydın. Le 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 le. Ya uf kalk, anneme söylerim. Bana ne, kalkmayacağım işte. Le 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 le. Bardağı tabağı bile yaladım. <laughs> Ya of, anneme söyleyeceğim şimdi. Bak yapma bir şey. Anne! Anne! Anne, kardeşim tabağımı yalıyor. Nasıl yani, gerçekten yaladı mı? Evet anne, yaladı. Ya oğlum ben sana yapma demedim mi ya? Geliyorum şimdi. Gel kızım. Olanlardan habersiz bekliyor. Oğlum yala yalanma. Yani yıka çabuk o tabağı. Bak döverim seni. O senin tabağın değil bir kere. Mavi olan senin tabağın. Abo annem geldi. Şey ben yalamadım ki anne. Ehe. Sadece bir koklamıştım. Ya anne yalan söylüyor işte. Yaladı, ben gördüm. Oğlum çabuk yıka o tabağı. Of tamam ya. Of anca bir şey yalayınca yıkamak zorunda oluyormuşum gibi sanki. Of. Of ya. Al yıkadım yıkadım, ne halin varsa gör. Al al. Al benim yerime de otur istersen. Teşekkür ederim. <laughs> Ben dolaptan bir şeyler almaya gidiyorum. Sen de ister misin? Olur, bana bir şey fark etmez. Tamam. Açalım bakalım.
Sadece ayçiçeği tohumu mu? Olamaz. Diğer tarafa bakmalıyım. İnşallah güzel bir şey vardır. Bismillahirrahmanirrahim. Ne? Gene mi yok? Niye, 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 niye? Anne bir şeyler almaya gidebilir miyiz lütfen? Neden ki? Bitmiş mi buzdolabında bir şeyler? Evet bitti. Tamam hemen sen giyin, üstünü falan değiştir. Ben hemen geliyorum. Tamam anne. Ya da ikiniz bugün markete gidebilir misiniz? Ben gelmesem. Tabii ki de olur. Oley oley. Hadi kardeşim markete gidiyoruz. Ben parayı aldım. Hadi gel. Of neden ki hep biz gidiyoruz? Hep biz mi? Hep annemizle gidiyoruz. Bir tek başımıza gidemedik. Tek başımıza mı? Oley! <laughs> Dönünüm, dönünüm. Şaka ölmedim ya. Şaka taklidi yapıyorum. Hemen yola çıkıyoruz. Dırıdın dın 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 dın. Dırın dırın. Dın dın dırın dın dın. Dın dırı dın. Oyunumuz biraz sonra başlayacaktır. Tekrardan iyi seyirler dilerim. Bye. Dırın dırın. Paramla da bir şeyler ödeyeyim bari. Çok param var. Ahaha. Para. Gülüyor para. Lay lay lay. La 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 lay. Şuradan bir tane reçel ve bir tane de mısır gevreği. Poşet alalım. Reçel almak istemedim. O yüzden almadım. Yere hep para saçılmış. Onları alalım mı yoksa? Tabii ki de alacağız çocuk. <laughs> Hadi. Sözünü geri al çabuk. Niye ki? Geri al dedim. Ya niye niye? Geri al. Of tamam geri alıyorum sözümü ya. Kardeşim.
Bir dolu paramız oldu. Yes. Dırırım. Buradan iki tane hemen kedi almamız lazım. Çünkü paramız çok ve çok tatlılar. Bunu ve bunu aldık. Bir tane kutu aldık kedi için. Ve bir tane de oturma yeri kediler için. Şöyle. Breakfast. Black. Bunlar şahane. Tabii ki de büyük olan benim. Çünkü senden daha zeki olmam için daha çok süt içmem gerekiyor. Hayır, ben daha zeki olacağım. Hayır, ben, ben, ben. Hayır, ben, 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 ben. Hayır, ben, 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 hayır, ben, hayır, hayır, ben. Tamam, kabul ediyorum. O senin olabilir. Küçük olan benim. Of. Ne kadar da mızıkçısın. Yine bununla kavga çıkartmayalım, tamam mı? Tamam. Biraz da şeker ve mama aldım kendimiz için. Tabii ki de yeşil olan benim. Tamam, turuncu benim. Wow. It's my many many Christmas and many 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 Christmas and many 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 Christmas and many Christmas. Aha, evimiz dağın başında. Dağın başı biz. Geldik ulan, geldik. Neyse, annemden gizli makyaj yapayım da. <laughs> Ne yapıyorsun sen burada? Makyaj yapıyorum ama anneme söyleme ne olur. İstediğin her şeyi yaparım. Tamam ya, söylemeyeceğim. Bana da yapsana. Tabii ki de olur. Hadi gel yapalım ikimiz. Oley.
Gel ilk önce krem sürelim. Hı hı. Sana da sürelim mi? Olur. Eline de. Heh, şöyle benimkine de. Şöyle. Heh. Tamam, şimdi sıra parfümde. Hemen yerine koyalım şunu. Şimdi en sevdiğim parfümde, yani en sevdiğim, yani annemin en sevdiği diyelim. Pişt, pişt, pişt. Sana da sıkayım mı? Olur. Pişt, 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 pişt. Tamam, koyalım. Şimdi maske zamanı. Ben pembe olanı seçiyorum. Şöyle. Seninki hangisi olsun? Benimki de kahverengi. Tamam. Şimdi böyle bekleyeceğiz. Bir tane kıyafet lazım. Kıyafetimizi değiştireceğiz. Bir şey diyeceğim. Sen bunların hepsini nereden duydun? Tabii ki de annemden. Bir saniye sonra yüzleri. Devamı part ikide. Görüşmek üzere.